Sinizdir görüşmeyeli. Günleriniz nasıl geçiyor? İnşallah iyidir. Ben bomba gibiyim. Biraz uykusuz ama. Bakalım ilk kere yine sabitliyoruz. Yayın yayın diyen arkadaşlar nerede? Ecrin, hoş geldin kardeşim. İlk. Merhaba. Nasılsın? Sinan, aleykümselam kardeşim. Hoş geldin sen de. Sinan, nasılsın? Neler yapıyorsunuz? Okul yok muydu bugün? Ecrin, okul yok mu? Teşekkür ederim. Ben deyim kardeşim. Yeni uyandım. Sinan tanıdım. Polat, aleykümselam. Hoş geldin Polat. Okul yok mu Polat? Gitmedin mi okula? Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. 5 kişi olduk. Herkesin sorumluluğu var. Bakın ben de birazdan işe gideceğim. He, sabahçı. Çok güzel. Sinan ben de seni özledim. Hep aklıma geliyordun ya. Neredesin kardeşim sen ya uzun zamandır? Yaklaşık 3-4 aydır görüşemiyoruz seninle. Nerelerdesin? En son konuştuğumuzda İzmir'e dönmüştün. Ondan sonrasından daha haberi yok. Neler yapıyorsunuz bakayım? Ramazan'la aranız nasıl? Şükürler olsun geldi. Aha, 2 gün kaldı bitiyor. Nasıl aranız? Samsun'da mısın? Bomba gibi Polat. Şükürler olsun. Hiç böyle zorluk morluk yok. Sağlık yerinde olduğu zaman hiç bunaltmıyor bile. İlk böyle Ramazan'ın başında biraz rahatsızdım. Boğazlarım enfeksiyon kapmıştı. O zaman biraz sıkıntı yaşadım. Ondan sonrasında sıkıntı yok. Ecrin sen Samsun'da mısın? Samsun'da mıyım diyorsun. Yayın olarak Samsun'dasın ama sen normalde neredesin bilmiyorum. He, anladım. Mehmet Altundağ. Hoş geldin kardeşim. Nasılsın? Mehmet biz yayına ilk geleni sabitliyoruz. Ama seni de sabitleyeyim. Sen ilk kez geldin yayına. Tamam. Volkan hoş geldin. Terbiyesizlik yapma kardeşim. Lütfen.
Alex de Souza. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Rica ederim Mehmet. Ne demek? Sinan, seni neden engellemişler? Bilgin var mı? Arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. He, Samsun'dasın. Samsun neresindesin Ecrin? Biliyor musun neresinde olduğunu? Buyur Alex de Souza, sor kardeşim. Hasan Ege hoş geldin. Seni de sabitleyeyim. Bugün ayrıcalık yapalım. Keneki aleykümselam. Hoş geldin. Korkmaz Şahin. Hoş geldin kardeşim. En sevdiğim yemek kuru fasulye pilav. Alex de Souza John, YouTube'da canlı açmak zor değil kardeşim. 50 abone olması lazım. Artı 13 yaşından büyük olman lazım. En sevdiğim tatlı tulumba tatlısı değil tabii. Baklava, ev baklavası. Anladım Sinan. Hayırlısı, düzeldi, engellemen kalktı da. Sıkıntı yok. <laughs> Kaneki. Aynen. Aynen, ben de benzetiyorum biraz. Evet, Alex de Souza herkes açabilir. 50 abonen varsa, yaşında 13'ten büyüksen açabilirsin. Kim şampiyon olur? İyi oynayan kazansın. Rüyalara inanıyor musun? Bazen güzel oluyor. Evet. Anladım Sinan. Bazen güzel oluyor rüyalar. Bazen çıkıyor ama. Aa, rüyamda görmüştüm diyorsun. Arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Yayınımızı da beğenin. Bugünkü gelen arkadaşlarımızın %80'i daha önce hiç gelmemiş. Görmedim ben. Tanımadığım arkadaşlar. Hepinizi birer birer tanıyorum ben. Neman Babayev. Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin. Darks. Teşekkür ederim kardeşim. Sen nasılsın? Valla Alex de Souza, ne bileyim ben, rüyaların hayatımıza etkisi yüzde kaç bilmiyorum ki. İlgi alanıma girmiyor. Yani kesin bilmediğimiz bir konu hakkında yorum yapmayalım arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Sen de sağ ol Darks. Zehra aleykümselam, hoş geldin kardeşim. İnternet kullanamasam yayın yapamam zaten. İnternet kullanıyorum ki yayın yapabiliyorum. Alex. Zehra aleykümselam dedik. Hoş geldin.
Arkadaşlar biz bu yayında yayına gelen arkadaşlarımızın %80'i küçük arkadaşlarımız, ilkokul öğrencileri, ortaokul öğrencileri. Biz onlarla beraber oyun oynuyoruz. İsim şehir oynuyoruz. Kelime bulmaca oynuyoruz. Seyal YouTube hoş geldin. Alex de Souza, Google faydalı mı? Google'ı <laughs> Alex öyle bir soru soruyorsun ki güzel kullanabiliyorsan faydalı. İnterneti de güzel kullanabiliyorsan faydalı. Zehra sabitledim kardeşim. Mobil oyun oynuyor muyum? Oynuyorum. Benim bir kızım bir oğlum var. Onlarla videolar çekiyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz. Mobil oyun derken onlardan oynuyorum. Başka oyun oynamıyoruz. YouTube'u kaç yıldır kullanıyorum? 2021'den beri aktif kullanıyoruz. Allah razı olsun Darks. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hepimizi esirgesin, korusun inşallah. Teşekkürler. Gözlerim şişmiş. Uykudan yeni uyandım. Biraz başım ağrıyor. Kimler nerelerden arkadaşlar? Ben Samsun'dayım. Saçımı elliyim Zehra. <laughs> Ben Samsun'un 19 Mayıs ilçesindeyim. Kimler nerelerden? Arkadaşlar bu arada Kadir Geceniz mübarek olsun. Teşekkürler Zehra. Ruhlara inanıyoruz. Yüksel Gürser. Gülser. Teşekkür ederim kardeşim. Herkes seveceksin diye bir kural yok. Herkesle iyi arkadaş olacaksın diye de kural yok. Görmedim. Teşekkür ederim Dax. Zehra sağ ol. Görmedim Alex. Arkadaşlar. <laughs> Alex sen nereden buluyorsun bu soruları böyle? Hiç ruh gördün mü?
Dato Latipova. Evet kardeşim, herkesin gönlünde bir takım yatıyor. Ben de Trabzonspor'u seviyorum. Ama biliyorsunuz spor kardeşliktir. Futbol sahada oynanıp sahada kalması gerekiyor. Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, diğer takımlar hiç fark etmiyor. Sonuçta hepimiz kardeşiz, arkadaşız. Bakın ne güzel burada sohbet edebiliyoruz. Küfürsüz, hakaretsiz. O yüzden dolayı spor sahada oynanıp sahada kalması gerekiyor. BMW Azerbaycan'a kucak dolu selamlar kardeşim. Ayona Taro. Eyvallah kardeşim. Trabzon. Dediğim gibi Galatasaray, Trabzon hiç fark etmiyor. Beşiktaş, diğer takımlar fark etmiyor. Hepimiz kardeşiz. Osman Yıldırım hoş geldin kardeşim. Sorular. <laughs> Sorular mük. Aynen. Ruhtan doğmak. Ruhtan doğmak hakkında. Alex. Ne yapıyorsun sen ya? Hoş geldin Zehra. Azerbaycan'a kucak dolu selamlar. Squid Game Seans 2. Trabzonlusun. Trabzonsporluyum aynen. Sebahattin hoş geldin. Tamam Sebahattin, bekliyorum, buradayım. FIFA oynuyoruz. Dato Latipova. Uşağım oynuyor. Dini konularla arami de ruhlar muhlar falan. Roblox çok oynadık Zehra. Hatta oğlumla videolarımız da var. Roblox videoları. Yaman Aras hoş geldin. Dedim ya Yaman, herkesin kalbinde bir takım yatıyor. Ben Trabzonspor'u seviyorum. Sen Beşiktaş'ı seviyorsun. Öbürü Galatasaray, öbürü Fenerbahçe ama sonuçta aynı ortamda sohbet edebiliyoruz, değil mi? Sıraç Turan, ikisi de var bizde ama uşağım hangisini daha çok oynuyor? FIFA'yı mı oynuyor? PES'i mi? Bilmiyorum. Merhaba, Kayseri Spor'dan selamlar. Aleyküm selam. Kayseri Spor'a kucak dolu selamlar. Yahya Erkan. Yaman Aras. Dilimizin döndüğü kadar bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Ayonataro moderatör yapamıyorum kardeşim. Orijinal aleykümselam hoş geldin. Moderatörü yapmamamın sebebi moderatörler üyelerden ya da aileden olanları yapıyoruz. Bozkurt. Sıraç. Valla PlayStation var da hangisini oynuyor? İkisi de var şeyde. Daha çok FIFA'yı oynuyor. Telefonda da FIFA'yı oynuyor sanki.
Çocukların biri 9 yaşında, 8 yaşında, biri 13 yaşında. Aziz Avcı hoş geldin. Oruç tutuyorum Zehra. Şükürler olsun. Ben Samsun'un 19 Mayıs ilçesindeyim. Yaman Aras. Ben teşekkür ederim Bozkurt. Ayona anlayışın için teşekkürler. Aziz Avcı merhaba kardeşim, hoş geldin. Alper Bisiklet, evet Trabzonsporluyum. Aslen Trabzonluyum. Samsun'da doğdum büyüdüm. YouTube'u 4 yıldır kullanıyorum aktif olarak. Daha öncesinde videolar izliyorduk da. Trabzonluyum. Aslen Trabzonluyum. Samsun'da yaşıyorum. 19 Mayıs ilçesindeyim. Bafra'ya yakın. Yaman Aras. Alper. Evet, adın Metin. Tamam anladım Metin. Kusura bakma. Yaşadığım en kötü olay. Arkadaşlar hepinizin yazdıklarına teker teker cevap veriyorum. Böyle kısa sorular sorarsanız hani hoş şey en büyük GS. Hoş geldin Zeynep Ülker. Eyvallah Metin. Hepinizin yazdığına cevap vermek istiyorum. Çocuklar benim için önemli çünkü. Onların söylediklerine cevap vermemiz gerekiyor, dinlememiz gerekiyor. Çocuklar bizim geleceğimizdir düşüncesindeyim ben. En büyük hangi takım Zeynep? <laughs> Teşekkürler Yaman. Ben de sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Aha, Ecrin geldi gitti yine. Tamam Ecrin, buralardayız. YouTube'u günde kaç saat kullanıyorum? Vallahi işlerden fırsat bulamıyorum. Böyle bir saat falan anca herhalde. Vallahi sadece futbol yaşayıp göreceğiz. Ama bizim düzeleceğimize inanıyorum ya. Fatih Tekke geldi. Teşekkürler Metin. Allah razı olsun kardeşim. Allah size de ömür versin. Evet, herkesin kalbinde bir takım var. Nergis Gün, hoş geldin. Canlımızın yayını sohbet, muhabbet, oyun oynuyoruz biz. Yayınımıza gelenlerin zaten %80'i 90'ı çocuk arkadaşlar. İsim şehir oynuyoruz. Kelime oyunu oynuyoruz. Evet, Sebahattin kardeşimizin kanalına abone olursanız 100 olacakmış. Olursanız seviniriz. Sebahattin Yunanistan'dan bir kardeşimiz. Kübra Ergün. Yaman Aras. Kaç gösteriyorum kardeşim?
YouTube'da yaşadığım en kötü olay, geçen de arkadaşım bir tanesine yarışma yaptım. Moderatörlük dedim. Kazanan moderatör yapacağım. Sağ olsun o da ertesi gün geldi. 20-30 kişiyi engelledi gitti. Ve bundan sonra benden moderatörlük istiyorlar. Yaman Aras, 40 yaşındayım kardeşim. Anladım. İsim neydi? Istat Fırat Ral. No speak English. Jank. Güzel. Eylül. Tamam. Teşekkür ederim. NSF hoş geldin. Neredesin sen ya? Yayın yayın diyorsunuz. Yayın açıyoruz. Yayında yoksunuz. YouTube hesaplarına değil, moderatörlük verdiğim zaman benim yardımcım oluyor. Mesela yayındayken geliyor. İşte çıkarma, atma, engelleme işleri yapabiliyor. O da geldi sağ olsun. Herkes engelledi gitti. Abi bu Alin gerçek mi diyor. Nasıl anlayamadım. İngilizce mi diyor öyle? He. Sebahattin, öncelik okulumuz kardeşim. Yayınları boş verin. Önce okulunuz. Ben espri yapıyorum. Çünkü okul önemli. Okulun son şeyleri zaten. Şu anda sınavlar falan da var. Artı ailenizin size yapmış olduğu fedakarlıklara sizin de okuyarak cevap vermeniz gerekiyor. Saatler olsun Yaman Aras. Ali Osman aleykümselam, hoş geldin. Anladım NSF. İngilizce aynen. Girerler. Alex de Souza. Hackerlar girer. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Metin, ya Eylül hoş geldin. Metin, makinenin içine girdim. Ne makinesi? Dikkat et bir şey olmasın sana. BJK GS maçı ne olur? İyi oynayan kazansın kardeşim. Bir yorum yapamıyorum. Çünkü Beşiktaş iyi, Galatasaray da iyi ama bilmiyorum. Zehra, Zehra görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol inşallah. Ali Okur, hoş geldin. Yaman Aras, bence Beşiktaş. <laughs> İşte herkesin kalbinde bir aslan yatıyor, bir takım yatıyor. Herkes onun yenmesini istiyor. Nice Styles 123 hoş geldin.
Yok. Yok Eylül. Herkesin kalbinde bir takım yatıyor. Biz diyoruz ki Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, diğer takımlar fark etmiyor. Hepimiz kardeşiz. Futbol saha içinde oynanıp saha içinde kalsın. Biz burada bakın hep beraber 46 kişiyiz. Sohbet edebiliyoruz. Küfürsüz, hakaretsiz. Bu ne güzel bir şey değil mi? O yüzden hiç fark etmiyor. Zehra görüşürüz. Allah'a emanet ol. Metin sıkıntı yok. <laughs> Dondurma. Oynayacağız NSF. Brawl Stars oynuyoruz. Yaman Aras videomuz da var. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Yayınımızı da beğenin. 48 kişiyiz. 12 tane beğeni var. Arkadaşlar oyunumuza başlayalım o zaman. Ha, Ecrin de geldi. Buradayız. Miraç hoş geldin. Seni de sabitleyeyim son defa. Arkadaşlar bundan sonra şey yapacağız. Aysel hoş geldin. Aysel Sultanova. İsim, şehir, hayvan, bitki oynuyoruz. Ben bir harf söylüyorum. Siz o harften isim, şehir, hayvan, bitki yan yana yazıyorsunuz. Bileni sabitliyorum. Şevval hoş geldin. Harfimiz Şevval'in şeysi arkadaşlar. Geçmiş olsun NSF. Talha Enes bilir onları. Mesude Yılmaz hoş geldin. Ronaldo merhaba kardeşim hoş geldin. Jiso YT 10 T Y 10 T Çart Curt. Aleykümselam. Harfimiz Şanlıurfa'nın şeysi. Yan yana isim, şehir, hayvan, bitki yazacağız. Teşekkür ederim Ronaldo. Efendim, Fazil sen misin Ronaldo? İsim, şehir, hayvan, bitki yan yana yazılacak arkadaşlar. Neyse oyun oynayan kimse yok. He. Şule, Şanlıurfa, Şam fıstığı, şempaze. Enes tebrikler. Taş kağıt makas nasıl oynayacağız ki birbirimizi göremiyoruz. Harfimiz B harfi. Arkadaşlar ben birazdan yayını kapatacağım. Sırf sizleri özledim diye geldim.
Yaman Aras. Okul Kur'an'da geçmiyor diyorsun ya. İlk ayet oku. Okul da okudan geliyor. İkra bismi rabbikellezi halak. Yaradan Rabbinin adıyla oku diyor. Anladın mı? Okuyacağız arkadaşlar. Başka bir alternatifimiz yok. Ronaldo işlerim var biraz işe de gideceğim. Nükleer bombardıman gelmiş. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Patron kızıyor. İnşallah haftaya bol bol görüşeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu haftaki vardiyam 4-12. 3'te işe gidiyorum. Boşluğumuz olmuyor. Efendim nükleer bombardıman. Önemli değil. Eylül geç kaldın. Harfimiz A harfi. He, D mi demiştik? Diyarbakır, domates, dinozor, darbuka. Eşya değil, isim, şehir, hayvan, bitki. Eylül hoş geldin. Vallahi nükleer bombardıman, hava mükemmel. Vallahi çok güzel hava var burada bugün. Ahmet, Adana, at, ayva. Hava mükemmel. Kost Cem, hoş geldin. Efendim, evet biz hamsiyiz. Hamsiden şey yapıyor olsaydık, gocunuyor olsaydık Trabzon meydanına hamsi figürü çizmezdik arkadaşlar. Şeyi yapmazdık. Yani kimseye hakaret etmeyin. Oo, geçmiş olsun. Rachel, hoş geldin. No speak English. Tamam, sıkıntı yok. Bak, terbiyesizlik yok. Lütfen. İstanbullu değilim, Samsunluyum. Hoş geldin.
Aşkım sen kartını mı buldun?
Aa, buldum. Arabayı yıkatırken bulduk. Çocuk buldu.
Arabaya mı düşmüş?
He.
Bu araba da kart yiyor.
Ama öyle bir yere düşmüş ki senin bulma ihtimalin yok dedi.
<laughs> Araba kartları yutuyor.
Aynen, mükemmel bir hava var arkadaşlar. Aynen Among Us'ta oynadık. Among Us orada saklambaç oynadık Talha'yla. Videolarımız da var. Size kuruş bizde lepta. He, aynen. Kuruş lepta. Anladım.
Eylül. Şey yazmana gerek yok. Başına işte isim bu, şey bu yazmaya gerek yok. Sadece ayva, armut vesaire, aslan, ayı gibi yazacaksınız. 1 2 3 tıp. Ronaldo hangi oyunlar oynuyorum? Brawl Stars oynuyoruz. Ondan sonra Minecraft oynuyoruz. PlayStation'da futbol oynuyoruz. Uf. Kardeşim dikkat edin ya. Dikkat edin. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Yayınımızı da beğenin. Ben nükleer bombardıman görüşürüz. Ben şimdi yayını kapatıyorum. İnşallah yarın tekrar açarım. Bugün açamam çünkü saat 2. 3'te gideceğim. Hepinizi seviyorum ben. Allah'a emanet olun. Aynen PKX'de de oynadık. Ha, kapı çalıyor, biri geldi. Kendinize iyi bakın. Ecrin Naz hoş geldin. Hepinizi seviyorum ben. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah yarın.
Şey, Mine.